Altılı Masa başa geçerse Türkiye'nin hali daha başka olacak. Tabii ki ne diyoruz biz? AK Parti diyoruz.
Türkiye'de diyelim varsayalım iktidara gelseler altı ay götüremezler Türkiye'yi.
Bir kişi idare edemiyor. Altı kişi nasıl idare edecek? Her kafadan bir ses. Biri diyecek P K K'yı bilmem ne yapma. Öbürü diyecek bilmem o. Hepsi ayrı. Nasıl yapacak Kılıçdaroğlu bunları nasıl? Sana söz hangi sözünde durdu ki sana söz diyor kardeşim bu hangi sözünde durdu? Durdu mu bir sözünde? Görmedi ki durduğunu.
Altılı Masa zaten bu ülke için neden bu kadar farklı düşünceler var emin şey yapamıyorum. Henüz anlayabilmiş değilim. Altı ayrı fikir.
Vallahi pek e, olmaz gibi geliyor bana. <laughs>
Ya inşallah gelmez. Gelirse de çok kötü olur. Zaten ne olabilir? Kemal Kılıçdaroğlu daha yani konuşmasını bilmiyor açıkçası yani bu adam. Da ülkeyi nasıl yönetecek bu adam? Seccadeye basan bir insandan ne bekliyorsunuz?
Bu şeyler H D P ile işbirliği yaptığı için hiç olacağını sanmıyorum yani.
Bence kesinlikle bir kararsızlık çıkar. Sonuçta altı tane, altı yedi tane Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Kesinlikle bir kararsızlık çıkar. Saçma şeyler olur yani. Ben tercihim değil altılı masa.
Oho, hastanelere giremiyorduk, tuvaletlere giremiyorduk.
Yapılan her şeyi adam açık açık söylüyor. Her şeyi kapatacağım diyor. Bak emekli maaşını alamayacak, o gelirse ben alamayacağım diyor.
Hiçbir konuda anlaşacaklarını düşünmüyorum. Birbirine benzemeyen altı kişi var. Hiçbir konuda anlaşacaklarını zannetmiyorum. Sadece ne sırf e, koltuk kapma kavgasıyla koalisyon yaptılar birbirleriyle.
Siz görmediniz belki de biz gördük. O koalisyonları gördük. O sağ sol çatışmalarını gördük. Kardeşin kardeşe kurşun sıktığını gördük.
Çıkmaza mı girecek? Ama şimdi Türkiye daha hızlı, daha iyi düşünüyor. Şimdi dünyada gittiği zaman Amerika'da bir konuşma olduğu zaman Sayın Cumhurbaşkanımız çıkıp orada konuşma yapıyor ve Trump dinliyor. Biz önceden Beyaz Saray'a üç aya gidemiyorduk, İngiltere'ye gidemiyorduk. Böyle bir şeyleri hepimizin el birliğiyle düşünmemiz lazım, iyi düşünmemiz lazım. Allah bizim yardımcımız olsun. Ülkenin başında çok ciddi bir fitne var. Yani fitne derken dünya fitnesinden bahsediyorum. Bu Orta Doğu'da, çünkü Orta Doğu'da para var. Avrupa'da bakır yok. Bir tane böyle demir bulamazsın. Yeraltı kaynakları, sıcak suları, altınları, bronzları, gümüşleri hepsi var. Mesele budur.
Çok endişelendiriyor. Çok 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 endişelendiriyor. Yani gerçekten bunlara güven yok. Bunlar kendi aralarında bile şey yaptılar. Gördünüz. Meral Hanım tuttu ayrıldı. Tekrardan ne olduysa bir daha birleşti.
Tabii ki. Biz kabul etmiyoruz. Zaten gelmeleri de mümkün değil.
Biri sağ diyor, biri sol diyor. Hem sağcı diye solcu birleşmiş tek ortak yön bulmaya çalışıyor. Bana göre yok yani, ters.
Hem de çok endişelendiriyor. Paramparça ederler ortalığı yani. Şu anki rahatımızı çok ararız. Allah korusun.
Yeniden bir daha tekrar seçim olur. Çünkü altılı masanın altılı masa diyor ne yapacağını. H D P'le beraber olmuş. Sınırları tekrar P K K'ya açacak. Ben vatanım için ölürüm.
Kaos olur, pencere kenarında oturamazsın, kavga olur, gürültü olur.
Tabii ki vatan önemli. Vatan elden gidiyor ya. Yani bunlara fırsat vermemek lazım.
Kişinin karar vermesi nere? Yedi kişinin karar vermesi nere? Eskiden koalisyonlardan bıktık diyorduk. Şimdi elimizle onlara mı teslim edelim yani?
Endişelendiriyor. P K K, H D P, ülke düşmanları hepsi birleşmiş.
altı ay iki sene içerisinde bir e, başkan seçemediler biliyorsunuz malum. altı ay içinde bir karar alamamışlar. E nasıl onlar ülkeyi yönetirler? Ben e, size soruyorum.
Annem birimizi kaldırırdı hastane kuyruğuna. Ben bu İstanbul'da ekmek kuyruğuna girmiş bir insanım. Saat gece üçten. Şimdi benim çocuğum önünde yemediği önde, yemediği arkasında, baba ben bunu yemeyeceğim diyor.